Herkese merhaba. Bugünkü aracımız Megane 4 Touch paket arkadaşlar. 2016 model Tansel kardeşimizin aracı. İnternetten aracının eksik olan fabrikasyon özelliklerini bilip yanımıza geldi. Ve aracının eksik olan özelliklerini açtık arkadaşlar. Aracımızda eksik olan özellikler. Aracımızı kilitliyoruz. Kilitledim arkadaşlar aracımı. Ve araçtan uzaklaştım. 10 saniye sonra arkadaşlar biri gelip eğer camı kırarsa veya maymuncukla bu aracın kapısının bir tanesi açıldığı anda kilitli kapılara duyarlı bir alarm arkadaşlar. İçeriden aç, camı kırdığını düşünüyor veya maymuncukla açtığını düşünüyor araç beyni. Aç kardeşim. 5 saniye sonra orijinal kendi alarmı, fabrikasyonun kapattığı alarm devreye giriyor bu şekilde arkadaşlar. Açma düğmesine bastığımda araç benim geldiğimi biliyor ve dörtlüyle kornayı durduruyor. Megane 4'te de %50 şansınız var. Korna vermesi şansınız olmuş. O da Tansel kardeşimizin şansına aracında korna da verdi. Bir diğer özelliğimiz ışık açma kapatma özelliği arkadaşlar. Bunda normalde bunu sadece bu özelliği yapabiliyorsunuz. Burada ben uzun bastığımda uzaktan dörtlü yakma, bu şekilde özelliğini de eklemiş olduk araca. Bir diğer özelliğimiz gündüz ledlerinin parlaklığını arttırdık arkadaşlar aracın. Araca kazandırdığımız özelliklerden gündüz ledinin parlaklığı arttı. Bir diğer özelliğimiz çakar led Goodbye Welcome arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizi bu şekilde selamlıyor. Geceleyin karanlıkta arkadaşlar şimşek efekti verir. Güzel olur. Arkada ve önde göstereyim size. Megane 4'te Koleos, Kadjar, Talisman'da olduğu gibi tekrar gösteriyorum. Bu şekilde bir selamlama arkadaşlar. Aracımıza kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz viraj aydınlatma. Arkadaşlar gündüz ledi parlaklığı bu şekilde göstereyim ben size. Orada kısalar yanıyordu gösterirken. Şu an gündüz yanacak olan gündüz ledlerinin ışık şiddetini yükselttik. Aracın ışıkları şu an daha net, daha güzel ve daha dinamik durur arkadaşlar araç. Bu şekilde bunu kazandırmış olduk araca. Kısaları yak kardeşim. Direksiyonu çevir bir tarafa. Diğer tarafa çevir. Geri vitesi al. Ortala direksiyonu. Gördüğünüz gibi çevre aydınlatması için de arkadaşlar ikisini beraber yakar. Geri, normale al, parka al. Sinyal ver. Sinyal verdiğinizde de döneceğiniz tarafa öncesinden arkadaşlar kör noktayı aydınlatmak için karanlığı sis farını yakıyor. Diğer tarafa bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar Sis farını viraj aydınlatmayı aktif ettik. Koleos, Talisman ve Kadjar'da olduğu gibi Megane 4'te de var ve bunu da kazandırmış olduk, aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz gündüz ledi sinyallerle uyumlu yanması. Sinyal verdiğiniz tarafa bu gündüz olacak bir olay olduğu için arkadaşlar kısaları kapattıktan sonra devreye giriyor. Diğer tarafa ver kardeşim. Volkswagen VAG grubu gibi arkadaşlar Megane 4'ümüzde de Renault grubunda da bunu eklemiş aracına ve bunu kapalı tutmuştu. Bunu da kazandırmış olduk. Araca kazandırdık arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz yorgunluk takibi ve içeriden takip edeyim. Arkadaşlar yorgunluk takibimiz yoktu. Onu eklemiş olduk gördüğünüz gibi. Bir diğer özelliğimiz lastik basınçlarımızı PCI'ye döndürdük. Reset attığımız için, harekete geçmediğimiz için daha verileri okunması lazım. Bu da PCI oldu. Bir diğer özelliğimiz anti-gasp özelliği. Araç sadece sürücü kilidi, kapı kilidi açma özelliği arkadaşlar yoktu. Sizde olan sürüş esnasında kapı kilitleme sadece var. Menünüze bakarsanız bu özellik sizde yoktur. Bunu da kazandırmış olduk. Yani bunun anlamı arkadaşlar size anlatayım. Aracımızdan indik. Aracımı stop ettim. Ve aracı eller serbest. Araç kilitledi. Ani bir durum olduğunda arkadaşlar ben aracımda veya bir çanta, para olabilir, bilgisayar olabilir, önemli bir eşyanız olabilir. Araca geldiğinizde ben kilidi kendim açtım arkadaşlar. Kendim açtığım için araç şoför kapısını açacak ve diğer kapıları açmayacak arkadaşlar. Çekiyorum ve diğer kapıları da göstereyim. Hiçbiri açılmaz. Güvenlik tedbiri amaçlı araç direkt kapıları kilitledi ve ben bir daha eğer kilit açmaya bastığım anda diğer dört kapılar açıldı arkadaşlar. Kapıyı kapat kardeşim. Araçtan tekrar uzaklaştım. Aracım kilitli. Ben düğmeye basmadan arkadaşlar, ben düğmeye basmadan araca geldim. Kapılar açıldı ve ben basmadım. Ve ben basmadığım için arkadaşlar şu an 4 kapı da açılacaktır. Ben kilit açma düğmesine bastığımda araca dediğim şu özellik şu arkadaşlar. Araç içinde eşyam var. Diğer kapıları açma özelliği arkadaşlar. Kapıları açmıyor ve Megane 4'ümüze bunu da anti gasp özelliğini eklemiş olduk. Yerimiz Adana ve birçok ilde şubemiz var. Tansel kardeşimize hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın.
En çok beğendiğin iki özellik ne oldu kardeşim?
Valla kardeşim eskiden gündüz farları, yani gündüz şeyleri hiç yanmıyordu. Böyle belli belirsizdi. Şimdi eline sağlık. Alev gibi yanıyor.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bu geri yani mesela direksiyonu çevirmede falan çevre aydınlatması yoktu.
Başka?
Onu da yaptın, eline sağlık.
Viraj aydınlatma.
Hepsi güzel oldu. Çok sağ ol.
Kardeşime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ailesiyle birlikte güzel günlerde kazasız belasız kullansın inşallah. Aracına bunları kazandırdık. Fabrikasyon olarak kapalı olan özellikler arkadaşlar. Kesme, delme, biçme olmadan aracına kazandırdığımız özellikler. Bunlar fabrikasyonun kapattığı özellikler. Adana ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. YouTube sayfamda diğer videolarda izleyebilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar.